ZM yayınlarından herkese selamlar. Limit çözümlerimize test 18 ile başlıyoruz. Y eşittir fx fonksiyonu için limit x 1'e giderken eşitliği olduğuna göre limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Hemen x gördüğümüz yere 1, 1 yazdığımızda bakıyoruz alt kısım 0 gelmiş. Demek ki limitte alt kısım 0 ise bu ifade 0 bölü 0 belirsizliğidir. Dolayısıyla yukarıya da 0'a eşitlediğimizde f1 eksi 4 ifadesini 0 yapan f1 değerimiz buradan 4 gelmiş oluyor. Bunu bulduktan sonra ifadenin limit değeri için türevden yardım alacağız. Limit x 1'e giderken x'e göre türev aldığımızda şuraları hemen temizledim. Fx'in türevi f türev x olmuş oluyor. 4'ün türevi 0, alt kısmın türevi 1 gelir. Sayının türevi 0'dan x gördüğümüz yere 1 yazdığımızda f türev 1 dediğimiz ifade bakıyoruz 10 gelmiş oluyor. Bu ifadeyi bulduktan sonra bizden istenilen ifadeye baktığımızda limit x 1'e giderken değeri kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yerlere 1, 1 yazdığımızda f1 ifadesinin 4'e eşit olduğunu biliyorum. 4. 4 çarpı 1'den 4 gelir. 4 artı 4'ten 8 eksi 8'den yukarısı 0. Alt kısım 1 eksi 1'den 0. Demek ki bu ifade 0 bölü 0 belirsizliği. Hemen burayı temizledik. İfadeyi aynı şekilde türevden limit x 1'e giderken türevini alıyoruz. Yukarının türevini aldığımda fx'in türevi f türev x olmuş oluyor. 4x'in türevi artı 4 olmuş olur. Eksi 8'in türevi 0. Alt kısmın türevini aldığımızda 1 gelir. İfadede x gördüğüm yere 1 yazdığımda f türev 1 artı 4 gelmiş oluyor. F türev 1 ifadesinin 10'a eşit olduğunu bulduk az önce. 10 ile 4'ün toplamından da cevabımız Adana gelir. Limit x 3'e giderken limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Limit ifadesinin çözümüne geçmeden önce parantezin iç kısmını halletmemiz lazım. Toplam sembolüne baktığımızda arkadaşlar 1 bölü 1 artı şu alt kısmın 1'den x'e kadar olan sayıların toplamını x çarpı x artı 1 bölü 2 ile bulabiliriz. Yukarıda 1 var. Birincisini aynen yazıp diğerini ters çevirip çarptığımızda 2 bölü x çarpı x artı 1 ifadesi gelmiş olur toplam sembolünde. Toplam sembolünde hemen başına x eşittir 1'den 19'a kadar olan ifadeleri yazdığımızda arkadaşlar bu ifadede zorlanırız. Bu ifadenin çözümü için bu ifadeyi ben toplam x eşittir 1'den 19'a kadar arkadaşlar bu kısım 2 bölü x eksi 2 bölü x artı 1 şeklinde yazılır. Hatta bunu gösterelim arkadaşlar. 2 bölü x ifadesi eksi 2 bölü x artı 1'i ben bunu x artı 1 ile bunu da x ile payda eşitlemesini yaptığımda yukarıyı çarptım 2x artı 2 eksi yukarıyı çarptım eksi 2x bölü alt kısımda x ile x artı 1'in çarpımı şeklinde yazılırsa bunlar gider. Buradan 2 bölü x çarpı x artı 1 ifadesi gelmiş olur. Yani bu ifadeyi arkadaşlar bizler bu şekilde yazabiliriz.
Dolayısıyla hemen buraları tekrardan şöyle temizledim. Şuraları bakın şöyle ifadeyi temizledikten sonra demek ki şuradaki ifadeyi ben bu şekilde açık halde yazabilirim. Bunu yazdıktan sonra x gördüğüm yere arkadaşlar 1 yazıyorum. 2 bölü 1 eksi 2 bölü 2 gelmiş olur. 1'den sonra 2'ye geçiş yaptım. 2 bölü 2 eksi 2 bölü 3 olur. 2'den sonra 3'e geçiş yaptım. 2 bölü 3 eksi 2 bölü 4 nokta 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 nokta. Son olarak 19'u yazdığımızda 2 bölü 19 eksi 2 bölü 20 ifadesi gelmiş oluyor. Bakın bu ifadeleri alt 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 alta yazdığımızda yan yana toplamadım. Alt alta topladım ben. Götürdüğünde arkadaşlar yukarıdan 2 bölü 1'den 2 gelir. 2 bölü 10'dan da arkadaşlar eksi 1 bölü 2 bölü 20'den de eksi 1 bölü 10 ifadesi gelir. Bu ifadeyi çarpıp çıkardığımızda ise 2 çarpı 10'dan 20 gelir. 20'den 1 çıkardığımızda 19 bölü 10 ifadesi gelir. Demek ki arkadaşlar şuranın iç kısmı tamamen limit x 3'e giderken şöyle 19 bölü 10 ifadesi gelmiş bulunmakta. Bu ifadeden sonra x gördüğüm yere 3 yazacağım. Fakat ifadede x görünmediği için cevabımız buradan 19 bölü 10 gelmiş olur. Fx fonksiyonu eşitliği verilmiş olduğuna göre limit x eksi 1'e giderken fx limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Yani arkadaşlar x gördüğümüz yere getirip eksi 1 yazdığımızda demek ki bizden f eksi 1 ifadesini istiyor. X gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Aynı şekilde bunu da yazdığımda eksi 1'in 3. kuvveti eksi 3 çarpı eksi 1'in karesi artı 3 çarpı eksi 1 ifadesi eksi 1'i yazdım. Eksi 1'in 3. kuvveti eksi 1 gelir. Eksi 1'in karesinden 1 gelip eksi 3 ile çarptığımızda eksi 3 gelmiş olur. Artı 3 ile eksi 1'in çarpımından eksi 3 eksi 1'den de topluyoruz arkadaşlar. Buradan eksi 8 gelmiş olur. Limit x 5'e giderken limitinin değeri kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yere getirip buralarda 5 yazacağız arkadaşlar. Dolayısıyla kök içerisinde şöyle ifademizi yazdık. Şöyle x gördüğüm yere 5 yazdım. Dolayısıyla buradan logaritma 3 tabanında 5'in 3. kuvveti buradan 125 gelir. 125'ten ise 44 çıkardığımızda bu ifade 81 gelmiş olur. Artı 5 de yanında var. 81 ifadesine baktığımızda arkadaşlar logaritma 3 tabanında 3'ün 4. kuvvetidir. 4'ü tutup başa çektiğimizde buradan 4 çarpı log 3 tabanında 3 ifadesi 1 olur. Artı 5. Bir de kök ifademiz var. Şöyle yazdık bu ifadeleri de. 4 çarpı 1'den 4, 5 daha buradan kök 9 olmuş olur. Kök 9'da cevabımız 3 olarak çıkar. F ifadesi tanımlı bir fonksiyondur. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre ifadesinin toplamı kaçtır diye soruyor. Bakıyoruz limit x eksi 4'e giderken fx fonksiyonuna baktığımızda eksi 4 noktasında sağdan da soldan da yaklaştığımda karşılık gelen limit değerimiz y'de 8'miş arkadaşlar. Dolayısıyla bunun yerine 8 ifadesini yazdım. Daha sonra limit x 3'e arkadaşlar şöyle sağdan yaklaşırken 3'ü yazdım. Sağdan yaklaştığımda karşılık gelen y'deki değerimizin 5 olduğunu görüyoruz. Artı 5'imizi yazdık. Artı f'in 3 noktasında tanımlı olduğu yer. 3 burada arkadaşlar tanımlı olduğu noktaya baktığımızda ise 1'e eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla topladığımızda cevap Denizli gelir.
F ve G iki fonksiyon olmak üzere eşitlikleri verilmiş. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. İfadeye baktığımızda birincisinde x gördüğümüz yerlere 1 yazdık, 1 yazdık. 2f1'in limiti eksi 1'in karesinden 1 gelir. Artı 1 de yanında var. Bu ifadeler birbirini götürür. 6'ya eşitmiş. 2f1 ifadesi 6'ya eşitse 2 ile sadeleştirdim. F1'in limit değeri buradan 3 gelmiş oluyor. Bakın bu ifade limit değerimiz. Devam ediyorum. X gördüğüm yerlere 1 yazdım, 1 yazdım. Buradan G1'in limit değeri ile F1'in limit değerinin 7'ye eşit olduğunu vermiş. F1'in limit değerinin 3 olduğunu biliyorum. G1 de buradan 4 olmuş olur. Yani G1'in limit değerini de biz buradan 4 bulmuş oluyoruz. Bu ifadeleri bulduktan sonra getirip x gördüğümüz yerlere şuradan 1, 1, 1 yazdığımızda 3 çarpı F1'in limit değerine bakıyorum. 3 geldi. Yazdım çarpı. G1'in limit değerini 4 bulduk yazdık. Eksi 5 çarpı G1'in limit değerini 4 bulmuştuk. Yazdık. Eksi 7 çarpı 1'den burası 7 gelir. Hemen yanında artı 1 var. 3 çarpı 3'ten 9, 9 ile 4'ü çarptım. Buradan 36 eksi 4 çarpı 5'ten 20. Şu ikisinden de eksi 6 gelir. Bu ikisinden arkadaşlar 16 eksi 6'dan da cevabımız Bursa gelir. A bir gerçel sayı olmak üzere limit değerlerinin eşitlikleri verilmiş. Buna göre limitinin değeri kaçtır diye soruyor. X gördüğümüz yerlere A, A yazdığımızda 2FA'nın limit değeri eksi GA'nın limit değeri 7'ye eşitmiş. A yazdığımızda burada ise arkadaşlar FA'nın limit değeri ile GA'nın limit değerinin 8'e eşit olduğunu vermiş şöyle. Taraf tarafı topladığımızda arkadaşlar GA'lar birbirini götürdü. 3 tane FA'nın limit değeri 15'e eşitse her tarafı 3 ile sadeleştirdiğimde FA'nın limit değeri buradan 5 gelmiş oluyor. Bakıyoruz x gördüğümüz yere A yazdık. FA'nın limit değerini istiyor bizden. Onu da 5 bulmuştuk. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre ifadesinin sonucu kaçtır diye sormuş. Hemen limit değerimize baktığımızda eşittir diyorum. Buraya 3 artı yazdığımda 2 ile çarptım. Artı 6 artı olmuş olur. 6'dan biraz fazla bir değerden 1 çıkardığımızda ise f 5 artı olmuş oluyor. Artı limit değerinde 1 eksi yazdığımızda 1'den az bir değerle 2'yi topladığımızda 3'ten az bir değer olmuş olur. F 3 eksi olmuş oluyor. Hemen geliyoruz grafikten yardım alarak 5'e 5 artı demek arkadaşlar sağdan yaklaş demek. Sağdan yaklaştığımızda karşılık gelen değerimizin 2 olduğunu görüyoruz ve bunun gördüğümüz yere getirip 2'yi yazdım artı. Şimdi 3'e soldan değer için arkadaşlar 3'e bakıyorum. Soldan yaklaştığımda karşılık gelen değerimiz 0'mış. Dolayısıyla bu ifade de 0'a eşitmiş. 2 ile 0'ın toplamından cevabımız Bursa gelir. Fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Buna göre limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Hemen x gördüğümüz yere eksi 4'e sağdan yazdığımızda arkadaşlar g içinde f içinde eksi 4'e şöyle sağdan artı 5 ifadesini yazdım. Bu iki ifadeyi topladığımızda arkadaşlar eksi 4 burada. Sağ tarafına düştüğünde eksi 3,9 gibi bir şey olarak alsak. Bu ifadeyi 5'ten çıkardığımızda ise arkadaşlar Burası bakıyoruz bir küsür bir şey gelmiş oluyor. Bir küsür bir şey birden bir tık fazla olduğu için arkadaşlar aslında burası f1'e sağdan olmuş oluyor. Hemen dışında da gx fonksiyonu var. F1'e sağdan değerimiz için fx fonksiyonuna gittim. 1'e sağdan için bu fonksiyonu kullanacağız. Buradan da 2 çarpı 1'e sağdan artı 1 dediğimizde 2 ile 1 sağdanı çarptık. 2'den biraz fazla bir değer olmuş olur. Artı 1 eklediğimizde 3'ten biraz fazla bir değer olmuş oluyor. Yani burası 3 artı olmuş oluyor. Dolayısıyla buradan g 3 artıya baktığımızda 3 ifadesi için arkadaşlar bakıyorum. 3'ten biraz fazla bir değer dediği için burası arkadaşlar 3 dizgi hatası. 3'ten biraz fazla bir değer için x artı 3 denklemini kullanacağız. Getirip yerine 3 artı yazıp artı 3 ile topladığımızda ise cevabımız buradan 6 gelmiş olur. Limit x 7'ye giderken limitinin değeri kaçtır diye sormuş. Hemen x gördüğüm yerlere 7, 7 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. 0 bölü 0 belirsizliğinde iki tane yolumuz var. Birinci yolumuz çarpanlara ayırma, ikinci yolumuz türevden gidilecek. X eşittir 7'ye çarpanlara ayırmadan gidiyorum ben. Yukarıya arkadaşlar 7 eksi x olarak yazdım. Alt kısım 2 kare farkından x eksi 7 ile x artı 7'nin çarpımı şeklinde yazdım. Bu ifade bu ifadenin eksili hali olduğu için birbirini götürür. Eksi 1 bölü kalan ifadeye de 7 yazdığımızda 7 artı 7'den 14 gelir. Cevabımız Edirne gelir. Limit x 1'e giderken limitinin sonucu kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yerlere 1 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. Buradan sonra çarpanlara ayırma yöntemini kullanacağım. X 1'e giderken çizgimi şöyle çektim. X kare eksi 1 ifadesini 2 kare farkından x eksi 1 çarpı x artı 1 olarak yazdım. 1 eksi x, 1 eksi x'in karesi ise 1 eksi x çarpı 1 eksi x olarak açık açık yazdım. Bu ifadeye baktığımızda ise bu ifade de arkadaşlar x eksi 1'in 3. kuvveti demektir. Buradan sonra x eksi 1'in bir tanesi bir tanesini götürürse alt kısım x eksi 1'in karesi olarak kalmış oluyor. 1 eksi x, x eksi 1'den arkadaşlar bir tanesini götürürse eksi 1 gelmiş oluyor. Geriye x eksi 1 ifadesi kalmış oluyor. Bu ifade de bunu götürdüğünde buradan da eksi 1 gelecek. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımından artı 1 olmuş olur. Kalan ifadede x gördüğüm yere 1 yazarsam 1 artı 1'den 2 gelir. 1 çarpı 2'den de cevabımız Edirne olur. Limit x sıfıra giderken limitinin sonucu kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yerlere 0, 0, 0 yazdığımızda arkadaşlar 1 eksi 1 bölü 1 eksi 1'den 0 bölü 0 belirsizliği geliyor. İki yolumuz var. Türev ya da çarpanlara ayırma. Hemen çarpanlara ayırmadan gidiyorum. Limit x sıfıra giderken 16 ifadesini 4 üzeri x çarpı 4 üzeri x eksi 4 üzeri x olarak yazdığımda yukarıyı 4 üzeri x parantezine aldığımızda 4 üzeri x eksi 1 gelmiş olur. Alt kısım ise 4 üzeri x eksi 1. Çarpım durumunda bu iki ifade aynı olduğu için birbirini götürür. Kalan ifadede x gördüğümüz yere 0 yazdığımızda 4 üzeri 0'dan 1 gelmiş olur cevabımız.
Limit x 3'e giderken limitinin sonucu kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yerlere 3 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği gelir. Buradan sonra her tarafın payda çarpanlarını ayıracağız arkadaşlar. Bu ifadeye baktığımızda bu ifade 1 bölü x eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü x artı 1 bölü 3 2 kare farkından açtık yukarıya. Alt kısım ise 1 bölü 3 eksi 1 bölü x şeklinde yazdık. Limit x 3'e giderken şöyle yazdık. 2 kare farkından arkadaşlar a kare eksi b kare, a eksi b, a artı b şeklinde şu şekilde yazılır. A ifadesi 1 bölü x'miş, b ifadesi de 1 bölü 3 alındığında buradan bu ifadenin geldiğini göreceksiniz. İfadeye baktığımızda bu ikisi birbirinin eksili hali olduğu için birbirini götürecek ve eksi 1'i yazacağız arkadaşlar. Eksi 1 çarpı kalan ifadede eksi gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 ifadesi de yanından var. Şu yukarısı 2 bölü 3 gelir. Hemen eksi 1 ile çarptığımızda cevabımız eksi 2 bölü 3 olur. A ve B birer reel sayı olmak üzere limit x eksi 2'ye giderken eşitliği olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yere eksi 2 yazıyoruz. X gördüğümüz yerlere eksi 2 yazdığımızda eksi 2 yazdığımızda alt kısım 0 geliyor. Limitte alt kısım 0 ise demek ki yukarının da 0 olması gerekiyor. Eksi 2'nin karesini aldım 4, 3 ile çarptım 12. Eksi 2 ile a'yı çarptım eksi 2a eksi 4 ifadesini 0'a eşitledim buradan. Eksi 2a'yı karşı tarafa attığımızda artı 2a 12 eksi 4'ten 8 gelir. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde a ifadesi buradan 4 gelmiş oluyor. A'yı bulduktan sonra getirip yerine yazdığımızda limit x eksi 2'ye giderken diyorum. A yerine 4 yazıyorum. 3x'in karesi artı 4x eksi 4 bölü alt kısım ise x artı 2 olmuş oluyor. Yazdığımızda dediğim gibi 0 bölü 0 belirsizliği geliyorsa çarpanları ayırma yöntemini kullanacağız. 3x ile x'in çarpımı şeklinde yazdım. Burası da 2'ye eksi 2 yazdığımızda arkadaşlar çarptım 6x çarptım eksi 2x ortayı verdiği için düz bir şekilde alıyoruz. Buradan x artı 2 ile 3x eksi 2 ifadesinin çarpımı bölü alt kısım x artı 2 olur. Limit x şöyle eksi 2'ye giderken yazdık. Bu ifadeler 0 yapan ifadeler birbirini götürür. Kalan ifadede x gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda 3 ile çarptım eksi 6 hemen yanında eksi 2 olduğu için cevabımız buradan eksi 8 gelmiş olur. Buradan baktığımızda eksi 8 bulduysak b ifadesi arkadaşlar sonuç olduğu için b ifadesi buradan eksi 8 gelmiş oluyor. Bizden a ile b'nin toplamını istemiş. A gördüğüm yere 4 yazıp b gördüğüm yere eksi 8 yazıp topladığımızda cevabımız Adana gelir. Limit x eksi 5'e giderken limitinin sonucu kaçtır? X gördüğümüz yerlere eksi 5 yazdığımızda payda 0 yukarısı da 0 geldi. Dolayısıyla bu ifade 0 bölü 0 belirsizliği olmuş olur. X eksi 5'e giderken şöyle çizgimi çektim. Yukarıdan x kare artı 24 şöyle yazdım eksi 7. Alt kısımda x artı 5. Bu ifadeyi bilerek uzattım arkadaşlar. Yukarının eşleniği kök içerisinde x kare artı 24 artı 7 ifadesiyle çarpıp alt kısmı da yine aynı şekilde kök içerisinde x kare artı 24 artı 7 ifadesiyle çarpım durumunda yukarıya ve aşağıya eklediğimde birbirini götüreceği için herhangi bir şeyi değiştirmez. Ama yukarıda iki kare farkı için bu ifadede değişiklik olur tabii ki de. Yukarıdan arkadaşlar bir artılı bir eksili olduğu için iki kare farkından birincinin karesi x kare artı 24 eksi ikincinin karesi 7'nin karesinden 49. Dolayısıyla yukarıya baktığımızda yukarısı şuraya yazıyorum. X'in karesi 24 eksi 49'dan eksi 25 ifadesi gelmiş olur. Bu ifade de iki kare farkından x eksi 5 ile şöyle x artı 5'in çarpımı bölü alt kısım x artı 5 ile kalan ifademiz kök içerisinde x'in karesi artı 24 artı 7 ifadesi olmuş oluyor. Limit x eksi 5'e giderken 0 yapan x artı 5 ifadeleri zaten birbirine götürür. Kalan ifadede x gördüğümüz yere eksi 5 yazarsak yukarısı eksi 10 gelmiş olur. Eksi 5 yazıp karesini aldım, 25 oldu. Artı 24 de yanında kök 49 oldu. Kök 49 7 olarak çıkar. Hemen yanındaki 7 ile topladığımızda 14 gelir. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde eksi 5 bölü 7 ifadesi gelmiş olur. Limit x eksi 11'e giderken limitinin sonucu kaçtır diye sormuş. X gördüğümüz yere eksi 11 yazdığımızda mutlağın iç kısmını arkadaşlar 0 yapan ifade kritik noktadır. Kritik noktalarda eksi 11 sayısına bir sağdan yaklaşılır. Bir de eksi 11 sayısına soldan yaklaşılır arkadaşlar. Eksi 11'e sağdan yaklaşırken eksi 11 şurada bir yerde sağdan yaklaştığımızda eksi 10,9 gibi bir ifadeyi buna verdiğimizde iç kısmı pozitif olur. Dolayısıyla pozitif mutlak olduğu gibi çıkar. X artı 11 olarak çıkar. Alt kısım x artı 11 birbirini götüreceği için kalan ifademiz 1 gelmiş olur. Eksi 11'e soldan yaklaştığımızda ise eksi 11,1 gibi bir ifadeyi aldığımızda yerine yazdığımızda bu sefer iç kısmı negatif gelmiş olur. Eksi x eksi 11 işaret değiştirip öyle çıkacak. Alt kısım x artı 11. Bu ifade bunun eksili hali olduğu için buradan da eksi 1 geldi. Bakıyoruz birbirine eşit olmadığı için limiti yoktur diyoruz. Limit x pi'ye sağdan yaklaşırken limitinin değeri kaçtır diye sormuş. İfadede 180'den biraz fazla bir değer verdiğimizde arkadaşlar bakın 180 burası, bir tık fazlasını verdiğimizde 3. bölgeye düşmüş oluyor. 3. bölgede mutlağın iç kısmındaki sinüs ifadesi arkadaşlar şöyle baktığımızda negatif bölge olduğu için negatifte mutlaktan işaret değiştirip öyle çıkacak. Eksi sin x bölü alt kısım sin x olarak çıkacak. Bu ifadeler birbirini sadeleştirdiğinde eksi 1 eksi cos x olmuş oluyor. Bu ifadenin biz limit x pi'ye sağdan yaklaşırken değerine bakacağız. Eksi 1 olduğu gibi yazdım. Eksi'yi yazdım. Kosinüs pi'ye sağdan yaklaşırken kosinüs 180 arkadaşlar eksi 1 demektir. Önündeki eksiden dolayı da artı 1 olacak. Dolayısıyla önünde de eksi 1 var. Bu ikisi birbirini götürdüğünde buradan cevabımız 0 olur. Şimdi pi'ye sağdan yaklaşırken arkadaşlar kosinüs 3. bölgeye düşer. 3. bölgede zaten negatif olduğu için eksi 1 geldiğini görüyorsunuz. Cevabımız buradan Ceyhan gelir.
Baş katsayısı eksi 1 olan ikinci dereceden px polinomu için limit eşitliği olduğuna göre limitinin sonucu kaçtır diye soruyor. Hemen arkadaşlar px polinomu için ben px eşittir diyorum. Baş katsayım eksi 1 ise burası eksi 1 çarpı köklerinden birinin a, diğerinin de x eksi b olduğunu yazarak bu şekilde ifadeyi yazdım. Yazdıktan sonra getirip limit değerinde şurada yerine yazdığımızda x gördüğüm yere eksi 2 eksi 2 yazdığımda bakın alt kısım 0 geliyor. Limit değeri olduğu için aslında bu ifade 0 bölü 0 belirsizliği gelmek zorunda. Demek ki P'nin eksi 2 noktasında da 0 gelmesi için Px polinomunu yazarken eksi 1 çarpı x eksi eksiden artı 2 olur. Burası da x eksi b olmuş oluyor ki çünkü bu ifadenin alt kısmı x artı 2, x gördüğüm yere eksi 2 yazdığımda sıfırlasın arkadaşlar. O yüzden px polinomunu bu şekilde alabiliriz. Px polinomunu bulduktan sonra getirip yerine yazdığımda limit x eksi 2'ye yaklaşırken px polinomunu gördüğüm yere eksi 1 çarpı x artı 2 çarpı x eksi b ifadesi bölü alt kısım x artı 2. 0 yapan x artı 2 değerlerimizi birbirine götürür. X gördüğüm yere eksi 1 getirip yazdığımızda eksi 1 çarpı eksi 2 eksi b gelmiş oluyor. Eksi ile çarptığımızda ise bu ifade 2 artı b gelmiş oluyor. Bakıyoruz sonuç 7 ise bu ifadeyi 7'ye eşitlediğimde b de buradan 5 gelmiş oluyor. B'yi de bulduktan sonra b yerine getirip 5 yazdığımızda px polinomu ortaya çıkmış oluyor. Bizden limit ifadesini istiyor. Limit x 5'e giderken arkadaşlar px polinomu gördüğüm yere eksi 1 çarpı bakın şurada bulmuştuk. Eksi 1 çarpı x artı 2 çarpı şöyle x eksi 5 ifadesini yazdım. Alt kısımda zaten x eksi 5'miş. Hemen çarpım durumundaki x eksi 5'ler birbirini götürdüğünde kalan ifadeye getirip 5 yazdığımızda şu ifadeye 5 artı 2'den 7, eksi 1 çarpı 7'den de cevabımız eksi 7 gelmiş olur. Px polinomu 3. dereceden bir polinom olmak üzere eşitliği verilmiş. Buna göre Px polinomunun sabit terimi nedir diye soruyor. İfadeye baktığımızda arkadaşlar ben Px polinomu 3. derecedense Px eşittir a çarpı köklerinden birini x eksi 2, diğeri x eksi eksi 3'ten x artı 3 olmuş olur. Diğeri de arkadaşlar x eksi 1. Her defasında 2'yi eksi 3'ü 1'i yazdığımızda 5 kalanını veriyorsa artı 5 ifadesini de buraya yazmış olduk. Buradan sonra limit x 4'e yaklaşırken x gördüğüm yere 4 yazdığımda arkadaşlar P4'ün değerinin ben eksi 79 olduğunu biliyorsam getirip burada da x gördüğüm yere 4 yazarım. Buradan a çarpı x gördüğüm yere 4 yazdım. Eksi 2'den 2 gelir. X gördüğüm yere 4 yazdım. 7 gelmiş oldu. Buraya 4 yazdığımızda 3 gelir. Artı 5 var. Eşitmiş eksi 79'a. Buradan sonra arkadaşlar a çarpı 2 çarpı 7 çarpı 3 hemen çarpmayın eşittir. 5'i karşıya eksi 5 olarak attığımızda ise bu ifade eksi 84 gelmiş oluyor. Buradan sonra 2 ile sadeleştirme yaptım. Eksi 42 gelir. 7 ile eksi 2 42'yi sadeleştirdim. Eksi 6 gelir. 3 ile eksi 6'yı sadeleştirdiğimde ise a ifadesi eşittir. Eksi 2 gelmiş olur. A ifadesini eksi 2 bulduktan sonra getirip px polinomumuzda yerine yazdığımızda eksi 2 çarpı x eksi 2 çarpı x artı 3 çarpı, şunu birazcık yukarıya taşıyalım arkadaşlar. Şöyle taşıdım. Buradan sonra x eksi 1 geliyor. Artı 5'imiz de yanında olmuş oluyor. Bizden px polinomunun sabit terimi. Sabit terimde x gördüğüm yere 0 yazacağım. Dolayısıyla bizden p0 istiyor. Eksi 2 çarpı 0 yazdım. Eksi 2 çarpımı geldi. 0 yazdım. 3 geldi. Buradan şurası x eksi 1 de arkadaşlar. X'e 0 yazdık. Eksi 1 de buradan geldi. Artı 5 diyorum. Çarpımından eksi 2 eksi 2 4, 4 kere 3'ten 12, eksi 1 daha eksi 12 artı 5'ten de eksi 7 gelmiş olur. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekli olduğuna göre toplamı kaçtır diye sormuş. 1 noktasında sürekli ise arkadaşlar 1'e sağdan, 1'e soldan ve f'in 1 noktasındaki değerinin üçünün de birbirine eşit gelmesi gerekiyor. 1'e sağdan değerimiz için bu fonksiyonu kullanıp x gördüğüm yere 1 yazdığımda a ile çarptım, a eksi b eksi 9 gelmiş oluyor. 1'e soldan yaklaştığımızda bu fonksiyonu kullanacağız. Buradan x gördüğüm yerlere 1 yazdım. 1'in karesinden 1 a ile çarptığım a artı b eksi 5 ifadesi geliyor. Bir de 1'e eşit olduğu, tanımlı olduğu ifadenin değeri eksi 4'müş. Eksi 4 ise demek ki bu ifade de eksi 4'e, bu ifade de eksi 4'e, üçünün birbirine eşit çıkması gerekiyor. Buradan eksi 9'u karşıya attığımızda artı 9 olarak geçeceği için a eksi b ifadesi eksi 4 artı 9'dan 5 gelmiş olur. Eksi 5'i karşıya artı 5 olarak attığımızda buradan da a artı b ifadesi 1 gelmiş olur. Taraf tarafa toplama yaptığımızda ifadeler gitti. 2a eşittir 6 ise her tarafı 3 ile sadeleştirdim. A 2 ile sadeleştirdim. A ifadesi buradan 3 gelmiş oluyor. A 3 ise 3 artı B ifadesinin de 1 olması için B'nin buradan eksi 2 gelmesi gerekiyor. Bulduktan sonra getirip yerine yazdığımızda buradan arkadaşlar FA dediğim ifade F3 olmuş oluyor. Artı FB dediğim ifade F eksi 2 olmuş oluyor. A yerine 3, B yerine eksi 2 yazdığımızda son olarak F1 değerinin toplamını istemiş. F3 için hemen getirip bu denklemi kullanacağım. X şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. X gördüğüm yere 3 yazdığımda çarptım. Buradan 3A eksi B eksi 9'dan A'nın 3 olduğunu biliyorum. Çarptım. Burası 9 oldu. Eksi B yerine eksi 2 yazdım. Artı 2 oldu. Eksi 9 da buradan gitti gitti. Buradan 2 gelmiş oldu. F eksi 2 için arkadaşlar bu fonksiyonu kullanacağım. X gördüğüm yere eksi 2 yazıp karesini aldığımda buradan arkadaşlar şunu farklı bir renkle yapalım hemen. Hatta şuraları yaptık. Şuraları temizleyelim. Şöyle temizledim.
X gördüğüm yere arkadaşlar eksi 2 yazdım. Karesini aldım. Burası 4a geldi. X gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Eksi 2b geldi. Eksi 5 de buradan. A yerine 3 bulduğum için 3 yazdım. Çarptım 12 geldi. B yerine arkadaşlar eksi 2 bulmuştuk. Yazdım, çarptım, artı 4 geldi. Eksi 5 de buradan. Buradan toplamımız 11 gelmiş oluyor. Hemen bu ifadeyi de artı 11 diyorum. Artı şimdi F1'i bulacağız. F1 için arkadaşlar 1'in eşit olduğu değer eksi 4 olduğu için eksi 4'ümüzü de yazdık. 2 ile 11'i topladım 13. 13 eksi 4'ten de cevabımız Edirne gelir.